With the game and how we played, but yeah, sometimes you need to win like ugly matches, and that's what we did today, and we are happy with the 3 points.
Genel itibariyle baktığımızda performansımızdan ve maçın genelinden mutlu değildik ama bazen iyi oynamasanız da galibiyet almanız, maçı kazanmanız gerekmektedir. Bu da onlardan biri diyebiliriz. 3 puan bizi mutlu etti.
Kendi mevkisi dışında bir mevkide oynadı.
You played in a different position, not usually your usual position.
Daha önce de izlemiştik ama bu mevkide görev alırken ne hissediyor?
You watch in that position before. So how do you feel when you are playing in that position?
Nasıl kendini rahat hissediyor mu oynarken?
Yeah, I played many times in my career, also with the national team of Denmark, so it's not a new thing for me, and I'm just happy to help the team, and it doesn't matter which side I'm playing.
Kariyerim boyunca bu pozisyonda birçok kez oynadım. Bu benim için yeni bir şey değil. Aynı zamanda Danimarka milli takımında da bu pozisyonda oynadım. Dediğim gibi benim için yeni bir şey değil. Takıma yardımcı olabildiğim için çok mutluyum. Çok önemli değil açıkçası.
Teşekkürler. See you, bro.
Larsen'in açıklamaları ekranlara geldi. Hemen Trabzon'a gittik. Canlı canlı taşıdık ekranlara. Şimdi pozisyonlara bakalım. Dakika 21 taç atışıyla başlayan Trabzonspor atağında bir elle oynama var mı yok mu? Bordo Maviller hakeme döndü. Bu pozisyon sırasında Onuachu'nun özellikle itirazları vardı. Cihan Aydın devam dedi. Bu pozisyonda VAR kontrolünün yapıldığını da belirtti. Ama bu devam kararı çok tartışıldı. Ne dersiniz pozisyonla ilgili Zeki Uzundurukan?
Yani omuzundan koluna düşüyor top.
Adil Demirbağ omzundan bir koluna temas var mı yok mu?
Yani sanki kola teması var. Yani
Ele bir teması var gibi sanki abi.
ya koldan geliyor böyle ama önce omuzundan düşüyor sanki.
Pozisyonu da yazalım arkadaşlar.
Orada nasıl bir yorum yaptılar onu da açıkçası bilemiyorum.
Yani vücuttan sekip geliyoru belki yorumlamış olabilir ama
Çok da öyle düşündüler. Yoksa çok çabuk karar verdiler zaten.
burayı biraz ağır oynatabilir miyiz arkadaşlar?
Burası daha iyi. Bu görüntü daha sağlıklı.
Evet ya ele ele değiyor top.
Evet.
Diğer açıdan görünmüyordu.
Önce kafasına, sonrasında diğer açıdan omuz gibi duruyor ama
Evet.
Ki diğer pozisyonda kafaya da değmediği görülüyor.
buradan da eline çarpıyor gibi duruyor.
Omzundan geliyormuş gibi görünüyor.
Evet, omuzundan eline gelmiş direkt.
Sevgili Cüneyt. Bence penaltı pozisyon.
Reha Hocam.
Ya vücut yani normal kafa topuna zaten Adil vurmak isterken orada karıştırıyor. Ve de kendi vücudunun o anda alış şekli, ergonomisi, yani kafayla vururken orada kolu da tabii açık olacak. Hazır olduğu gibi aşağıda olmayacak. Yani buna penaltı vermem. Hakemin verdiği, VAR'ı da hatta bekledi. VAR da aynı şekilde Bana göre o da yani benim düşünceme göre inanmadı. Ya bu penaltı olmaz. Yani sonuçta hem Onuachu'ya geldi top. Yani ona rağmen vurdu dışarı. Hadi onları da geçtim. O ayrı bir şey de. Ama top kafasından sekip orada istem dışı koluna çarpıyor. Penaltı değil.
Hakeme de bir bakalım. Hakem VAR'la görüştüğünü de belirtiyor. VAR kontrolü yapıldığında kulaklığını işaret ediyor pozisyonda.
Evet, evet. Doğru. Söyledi.
Baksana vururken şimdi öbür sol kolu da normal açık. Ya şimdi topa eğilerek hap vurmak istiyor. Öbür kolunla bak sol kolu da açık doğal durumunda.
Doğru. Ki şöyle
Yani iki türlü ne yapacak? Hazır ola geçip böyle kafa topunu vuracak. He bak o top kola gelseydi direkt. Koldan çarpıp koluna çarpıp direkt
Hocam sanki kafaya diğer şey açıdan değmiyor gibi gördüm ben.
omuza değiyor.
ya o kafa yani kafanın burasını omuza doğru sıyırıp öyle geliyor.
O diğer açıyı bir daha gösterebilir miyiz arkadaşlar?
Yani ilk tam gösterelim.
Her açıdan bakıyoruz pozisyona.
Evet şu.
Hangi açı?
Bu değil hocam. Evet şu. Ha hocam.
İki farklı açı var.
Ya kafaya vurayım derken iyi o omuzunun burası kol böyle oradan top aşağı doğru omuz o yani bölgesinden aşağı doğru koluna doğru direkt bir geçiş sağlıyor.
Direkt kola düşmediği için hocam vermiyor.
Yok kafaya vuruyor.
Vücuttan geliyor diye.
Ya bak direkt kola düşse anlarım.
Kafaya vuruyor.
Ya kafa, omuz, omuz başı.
Evet, direkt kola düşmüyor. Evet, evet.
Ya oradan yani buna penaltı hiç yani çok doğru diyorum ya hakem var hakem çok doğru karar.
Hepsi var sanki. Peki buna penaltı verseydi ne derdik mesela?
Buna penaltı verilmez.
Penaltı yanlış der miydik?
Yanlış derdim. Ya çünkü istem dışı. Bir de sol kolu da Zeki Uzundurukan bakın şimdi sol kolu da gayet doğal.
Evet, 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 bu da açık. Evet.
Yani kafa topunu vurmak için iki kolunu açmış Adil.
Evet.
Yani tutup da nasıl vuracak başka türlü? Ve de ilk top kafasını sıyırıyor omuz ve oradan da kola çarpıyor. Yani onun için penaltı değil kesinlikle.
Doğru. En son koluna gelir.
Peki geçelim o zaman bir sonraki pozisyona. İki penaltı, bir penaltı değil mi oldu? Zeki Uzundurukan siz.
Ya ben böyle penaltılar veriyorlar. O yüzden hani çok veriyorlar.
Var böyle penaltılar.
Zeki Uzundurukan'la Ulaş penaltı dedi. Ben penaltı değil dedim.
Değil dedim.
Vermese de bir şey demem hocam.
Yalnız orada Onuachu da iyi vuruyor topa.
Vermedi zaten.
Avuta gitti top ama iyi alıp vuruyor yani. Onuachu da o pozisyonda kötü vurmadı.
Evet. Evet.
Gol olmadı ama iyi bir vuruştu.
Gole bakıyoruz şimdi. Orada Calvo'dan seken top var değil mi?
Bu sefer asisti kim yapıyor hocam?
Calvo.
Carlo.
Calvo boş kaleye golü kaçırdı.
Evet.
Burada da asist yaptı.
<laughs> Direğe vurdu.
Yani Trabzonspor dedim yani organize atak yapmadan rakibin bireysel hatasıyla attığı bir gol.
Peki bir sonraki pozisyona geçelim. Calvo'nun hatası pahalıya patladı diyelim Konyaspor'a. Çıkarken kaptırılan top Trabzonspor'da.
Sonrasında iyi orta, iyi orta gol getirir bir spiker sözü. Burada da öyle oluyor.
Burada Larsen'e bakmak lazım.
Orada hem Larsen'in hatası var.
Mehmetcan'la birlikte.
Ya şöyle zaten
Banya ile başlıyor aslında. Kısa düşüyor pası.
işaret ettiği hocanın Baniya bu pozisyonda.
Hı hı.
Ama Mehmetcan'ın da orada çevre kontrolünü iyi bir şekilde yapması gerekiyordu bence. Larsen'in de tabii ki orada zamanlama hatası var.
Vurdurulur mu? Hiç zıplayamıyor bir de yani.
Zıplayamıyor bile ama nihayetinde futbol böyle bir şey. Hatalar oyunu. Hatalar sonucu bu golü yiyorsun ama Trabzonspor gibi bir takımın böyle bir gol yememesi lazım.
Niye yememesi gerekir? Kötü oynadığı bir gün. Yani ikinci golü işte Onuachu'nun yani o fantastik hareketiyle buldu. Düşün maç 0, yani 1-1 bitecekti. Şimdi iyi oynamadığın bir oyunda 1-0 öne geçmişsin. Ulaş Özdemir onu demek istiyor. Yani böyle diyor bireysel hata yapmamaları gerekir. En kötü vur ileri çık. Yani orada madem pas opsiyonu yok, yanında oyuncu var. O pası bana yanına atması yanlış. Vur ileri çık diyor. Yani bari diyor ki oyunu oynayamadık. Oyunu erteledik diyor Konyaspor karşısında. Bari skoru ertelemeyelim. Skoru aralım değil mi? Onu söylüyorsunuz.
Evet, burada hocam şimdi geriden oyun kuran stoper aslında Denswil. Değil mi?
Ve de bu niye? Yani Trabzonspor bir pas takımı, pas şablonu olan, pas organizasyonuyla savundan çıkan bir takım değil ki. O bile burada net bir şekilde görülüyor Ulaş.
O görülüyor bir. İkincisi yani o topun Baniya'ya atılmasını sağlayan baskıyı Konya yaptı mı acaba?
Ne?
Cüneyt, onu da bir öncesini görebilir miyiz? İlk Baniya'nın o topu aldığı zaman.
Bak Mehmet'in tabii.
Ya Uğurcan ona atmış. Burada Denswil zaten bomboş hocam.
Ya bomboş. Ya diyorum ya öyle bir takım değil. Bir de Mehmet'in o tabii çaylaklığı, vücut şekli yanlış.
Hocam oyuncu böyle karşılanmaz ki zaten değil mi hocam?
Tabii.
Böyle olur mu ya? Öte yandan gibi ayağını uzatıyorsun. Böyle karşılama olur mu?
Tabii.
Yersin çalımı yani. Orada yememe şansın yok.